Bu birinci yasaya göre herhangi bir süreçte evrendeki toplam enerji sabit kalır. Bizim evrenimizde bu durumda aslında hücre olarak düşünebiliriz. Bir hücre, burası bizim evrenimiz, buradaki enerjinin sabit kalması. Ee, bu sebeple bir e, reaksiyonun olup olmayacağı, onun ne kadar enerjiye ihtiyaç duyduğuna bağlı ve e, enerjisinin enerji açığa çıkarıp veya dışarıdan enerjiye ihtiyacı olup olmamasına bağlı. Şimdi dışarıdan enerjiye ihtiyacı varsa endotermik reaksiyon diyoruz buna. Ee, dışarıdan ısı alıyor diyebiliriz kısaca. Egzotermik ise dışarıya ısı veriyor. Bu e, yasayı düşündüğümüzde, göz önüne aldığımızda enerjinin sabit kalması gerektiğini düşündüğümüzde hücrede reaksiyonlar hep birbirine bağlı olarak gerçekleşir. Bir egzotermik reaksiyon ısı verirken diğer endotermik reaksiyonu katalize edebilir veyahut da onun enerji ihtiyacını sağlayabilir. Ve e, reaksiyonlar hep bir başka reaksiyona bağlı olarak gerçekleşir. Yani işte bu reaksiyondan çıkan enerji bu reaksiyon tarafından kullanılabilir. Açığa çıkan ısı olarak kullanılabilir. Ve toplamda bir reaksiyon zincirini ele aldığımızda burada e, net enerjiye bakarak bu reaksiyon zincirinin gerçekleşip gerçekleşmeyeceğini hesap edebiliyoruz veya tahmin edebiliyoruz. E, iki çeşit reaksiyon var. Yani elektron alıp verme açısından oksidasyon ve e, reduction, yani indirgenme. E, bunların tanımları, bu oksijen almak. Çünkü oksitlenme buradan kolayca söylenebilir ama aynı zamanda ne demek? Elektronunu kaybetmek demek. İndirgenme ise hidrojen almak diyebiliriz ya da elektron almak da diyebiliriz. Şimdi bu nasıl, yani ne anlama geliyor bir bakalım. Şimdi oksijen eklendiği durumları anlamak aslında kolay. Çünkü bir tane oksijen eklenmiş demek. Ee, ama bazen çok da kolay olmuyor. Nasıl bir reaksiyon oldu? Çünkü ortada oksijen olmuyor. Mesela demir iki artıdan üç artıya geçerken bir elektron kaybetmiş demek.
Demek ki bu oksit, oksidasyon reaksiyonu. <clears throat> Ama e, aslında şöyle bir şey de var. Oksidasyon ve indirgenme aynı reaksiyonda olmak zorunda. Yani biz bunun bu tarafa düşünürsek o zaman bu indirgenme olur. Hidrojenle olan durum ne? Bir molekül elektron alırsa eğer bu elektron tek başına duramayacağı için buraya hemen bir proton gelir. Hidrojeni biliyorsunuz proton da deniyor. Çünkü e, bunun iyonu proton şeklinde duruyor. Protonlar suda serbest olduğu için buna e, hidrojen almak ve elektron almak aynı anlama gelmiş oluyor dolayısıyla. Eğer bir molekülde hidrojen ekleniyorsa bir moleküle, mesela işte şöyle çift bağ var ve buna iki tane hidrojen ekleniyorsa bu reaksiyon ne oluyor? İndirgenme oluyor. Tersi çift bağ haline geliyorsa oksidasyon oluyor. Veya dehidrojenasyon reaksiyonuysa o zaman yine oksidasyon oluyor. Şimdi bir molekülde karbon ve hidrojen bağları arttıkça bu indirgenme, azaldıkça da oksitlenme reaksiyonu. Arada hiç oksijen olmasa bile. Metandan karbondioksite. Metan nedir? C H dört. Karbondioksit nedir? C O iki. Oksitlenme, çünkü burada hiç oksijen yoktu. Burada iki tane oksijen var. Evet, oksitlenme olacak. Şimdi C H dört metandan methane diye yazdım. Önce bir tane oksijen eklersek, bunu böyle yazmayayım. Hmm. Bir tane hidrojenini kaybetti ama aslında şöyle araya oksijen girmiş gibi oldu. Yani şöyle. Bu nedir peki? Bu bir metanol oldu. Çünkü şurada bir alkol grubu var. Buna tekrar bir oksijen eklersek aslında oksijen sayısı artmıyor ama hidrojen sayısı azalıyor. Yani bu da bir oksitlenme oluyor. Oksijen sayısı artmasa bile. Çünkü dört tane hidrojeni vardı. iki hidrojene düştü. Bu da bir oksitlenme reaksiyonu. Bütün reaksiyon bu yöne doğru oksitlenme oluyor. Bunun adı ne? Formaldehit.
Buradan bir oksijen daha alırsam şurada bir çift bağ. Bu hidrojen yerinde dursun. Buraya bir tane O H ekleyelim. Bunun adı formik asit. Sonra buradan da şöyle, aslında şöyle olacak. Bu da karbondioksit oldu. Yani şu tarafa doğru hep oksitlenme reaksiyonu, geriye döndürürsek de indirgenme reaksiyonu. Anabolizma nedir? Vücuda besin gelir. Bu oksitlenir. Oksitlenmiş besin. E, katabolizma nedir? Pardon, e, bu katabolizma, çok pardon. Anabolizma nedir? Hazır molekül, hücreye gerekli molekül. Şimdi buradaki e, arada enerji taşıyan moleküller var. Aktive edici enerji taşıyan moleküller. Burada bu tarafa gidiyor. Burada boş geliyor. Çünkü bu e, besin enerjisiyle birlikte geliyor ve burada enerji açığa çıkıyor. Bu açığa çıkan enerji bu tarafa taşınıyor ve şurada harcanıyor. Enerjiyi kullanıyor. Enerjiyi kullanan yer burası. Burası da anabolizma. Burada e, bunu taşıyan moleküller taşıyıcı moleküller. Taşıyıcı moleküllerin örnekleri işte A T P, N A D H, N A D P H. Bu moleküller de hücre enerjiyi saklayabiliyor. En çok kullanılan A T P. A T P'nin içinde fosfat bağlarının içinde e, saklıyor bunu, enerjisini. E, e, bunlar taşıyıcı moleküller. Aynı zamanda koenzim de denebiliyor kendilerine.
Şimdi e, burada hidroliz ve yoğunlaşma yönünü gösteriniz. Delta G şu aşama için delta G eksi kırk altı imiş. Bu aşama için de eksi elli dört imiş. Delta G sıfırdan küçükse bu reaksiyon energetically favorable denir. Yani enerji açığa çıkaran demek. Peki hidroliz anlamı, yani tanımı olarak nedir? Enerji açığa çıkaran veya favorable. Yoğunlaşma ise enerji isteyen. Demek ki A T P'den A M P'ye kadar giden reaksiyon hidroliz reaksiyonuymuş. Delta G ise sıfırın altında olduğu için ve zira A T P'den A M P'ye giderken enerji açığa çıkar. Tam tersi yönünde giderken ise enerji gerektiği için yoğunlaşma reaksiyonu olur. Amino asitlerin ortak kimyasal yapısı nedir? E, yirmi tane amino asit var. Bunların hepsinde ortak olan e, bir kimyasal gruplar var. Aslında bir tane karbonun etrafında iki, üç, dört tane grup var ve bunun sadece bir tanesi farklı. Buna da R diyoruz. E, farklı olan gruba. Side chain de deniyor buna. Yan zincir gibi. Sadece bu fark ediyor. Geri kalan bütün amino asitlerde şu kısım aynı. Ee, bunlarda nedir? Bir tanesi sadece bir hidrojen tek başına. Bir tanesi H iki N. Bir tanesi de karboksil grubu. Bunları daha açık yazarsak şu karboksil grubu bir hidroksil bağlı, bir tane de çift bağlı oksijeni var. Bunda ise şuradan karbona bağlı hidrojen ve hidrojen. Şimdi bunun ötesinde e, bu, bu gruplar bağlı ama bunun iyonize hali ve P H yedideki iyonize hali şu şekilde. Burada variable grup var, değişken grup.
Şu hidrojen, bu H üç N, yani bir tane proton alıyor buraya ve pozitif hale geliyor. Burası da karboksil ve negatif hale geliyor. Yani burada bir negatif grup, burada da bir pozitif grup var. Ee, bunlar bütün özelliğini veren, proteine bütün özelliğini veren şu R gruplarının dağılımı oluyor dolayısıyla. Burası da backbone gibi. Yani D N A'yı düşünürsek işte burası şeker fosfat backbone'u. Burası da nükleotitler gibi düşünebiliriz. Tek farkla ki amino asitlerde e, toplam yirmi tane değişik amino asit var. Buraya gelebilecek. Böylece yirmi tane değişik grup var. Proteinlerde bulunan bağları yazınız ve kuvvetlerini kıyaslayınız. Şimdi bir e, protein olurken amino asitten, yani amino asit bir, amino asit iki, amino asit üç. Buna ne diyoruz? Buna polypeptide chain diyoruz. Peki bu nasıl oluşuyor? N ucundan başlıyor. Amino ucundan. Sadece N yazıyorum ama şuradaki işte şu grup yani. C ucu da şu grup oluyor. N ucundan başlıyor. Sonra e, birinci burada amino asitimiz. Değişken kısmı burada. Devam ettik. İkinci amino asitimiz. Amino asit bir, amino asit iki. Değişken grubu burada. Ve burada bitsin. üç amino asitlik olsun bu zincir. Ee, şimdi bu e, kendisinin içinde neler var? Kovalent bağ var. Ve bu zincirin hepsi aslında kovalent bağ. Ama iki amino asit arasındaki kovalent bağın özel bir adı var. O da peptit bağı. Çünkü polipeptit ya bu. Peptit bağı diyoruz. Peptide bond. Bunun ötesinde şuradan hatırlarsak negatif ve pozitifleri var bunun. Her amino asitin. Dolayısıyla elektrostatik force'u sayabiliriz. Ayrıca bu R grupları da pozitif charged oluyor, negatif charged oluyor. Onu da elektrostatik force'a sayabiliriz. Sonra bu amino asitler mesela Şöyle bir yapıda bulunabilirler. Çünkü protein daha sonra katlanmaya başlıyor ve üç boyutlu bir yapı oluşturuyor. Şu aralardaki bağlar hidrojen bağları olacak. Polipeptitten ikinci, üçüncü yapıya geçerken bu aradaki bağları hidrojen bağıyla kuruyor. Yani burada artık kovalent bağ yok. Şu yapıyı bir arada tutabilmek için. Çünkü bu yapının geri dönüşümlü olması gerekiyor. Onun için hidrojen bağları var. Burada bu bazı R grupları hidrofobik. Bu sebeple de buradan gelen bir Van der Waals bağları var. Bir arada tutan. Sonra S S bond oluşuyor. Yine proteini bir arada tutarken mesela şurada S S bağları oluşabiliyor. Bu da kovalent bir bağ aslında. O S S bağlarını ama kırabiliyoruz. Şimdi kuvvet açısından bakarsak, o zaman sıralarsak peptit bağı en başta gelir. Yani aslında bundan önce kovalent bağ diyebiliriz. Çünkü bütün kovalent bağlar, hmm, yani amino asitin içindeki kovalent bağları diyebiliriz. Sonra ne deriz? Sonra S S bağlarını deriz. Sonra da Van der Waals ve hidrojen bağlarını söyleyebiliriz kuvvet açısından. F, L, V ve W amino asitleri protein yapısında içeriye saklanır. Buna sebep olan kimyasal kuvvet nedir? Hmm, şimdi bu amino asitlerin ne olduğunu bilmemiz gerekiyor. Şöyle bir e, amino asit çizelgemiz ben yazmıştım. Şimdi bunu her yerden bulabiliyorsunuz. İnternetten veya kitaplarınızdan. Ve bunu ezberlemeniz gerekmiyor. E, ama genel hatlarıyla bilmeniz gerekiyor. İşte non-polar'lar var. Pozitif charge, negatif charge ve polar gruplar var. Ee, yine ben, ben mesela kendim ezbere bilmiyorum bunu. Ee, o yüzden de her zaman internetten bakabiliyoruz veya bir kitaptan bakabiliyoruz. Şimdi F demiş fenilalanin, L lösin, V valin ve W triptofan. Bu e, dördünün ortak özelliği hep aynısı, hepsinin non-polar olması. E, şimdi bunu biliyoruz. Yani hepsi non-polar'mış. Ayrıca ben biliyorum ki fenilalanin ve triptofan bunlar çok büyükler.
İkisi de çok büyük oldukları için yani fiziksel bazı sınırlamaları var ikisinin de. Yani işte böyle yapıyorsa mesela şu dar kısma gelmiyor fenilalaninle triptofan, yani daha geniş böyle bir alan kaplayabiliyorlar. Bunun ne önemi var? Tabii ki pek çok önemi var. Çünkü proteinlerin üç boyutlu, dört boyutlu yapısı bizim için önemli. Nasıl etkileştikleri için. Ama bence burada sorulan o değil. Burada sorulan hepsinin nonpolar olması. Nonpolar olmasının özelliği, e, olayı bence bu hücre ve hücrenin her yeri su dolu. Dışı da su dolu. Bir tek membranların içi hidrofobik ortam. Burada da bir double membran var. Bunların içi hidrofobik ama her yerde su var. E, bu sudan kaçmak için eğer bu ikisi, yani bu dört protein, amino asit böyle içerilerde yer alırsa sudan daha çok korunmuş olur. Ama işte burada yer alırsa suya daha çok maruz kalır. E, o yüzden protein iç kısmında bulunur. O zaman da bu kimyasal kuvvet bence e, bu durumda hidrofobik kuvvet oluyor. Çünkü böyle bir kuvvet var. Hidrofobik e, kuvvet aslında hani gerçek bir kuvvet gibi değil de nonpolarların sudan kaçmak için e, yaptıkları hareketin bir sonucu hidrofobik kuvvet. Yani dışarıda suya maruz kalmamak için kendilerini hep e, sudan uzaklaştırmaya çalışıyorlar gibi. E, şimdi burada böyle bir extracellular matrix denmiş, cytoplasm denmiş. Demek ki bu aslında şöyle bir hücre. E, burada turuncu renkle gösterilen bir transmembran protein. Yani membranın içinden geçen bir protein. Extracellular dediği hücrenin dışı, sitoplazmada hücrenin içi oluyor. Yani burası hücrenin içi işte. Şurada nükleusu, burada diğer e, şeyleri olabilir, organelleri. Proteinin burada görülen kısmı için amino asit dizisi aşağıda verilmiştir. Yani bu protein şöyle devam ediyor. Böyle de devam ediyor. Sadece şu işaretli olan kısmı için, şurası için amino asit dizisi verilmiş. Bu dizide membran içinde kalan kısmı tahmin ediniz. Şöyle bir amino asit dizisi vermiş ve membranın içinde kalan kısmı tahmin edin demiş. Şimdi bu nasıl nasıl bir şey yani? Nasıl tahmin edeceğiz? Hmm. Neyi biliyoruz?
Burada daha çok hidrofilik amino asitler bulunacaktır. Burada da daha çok hidrofobik amino asitler bulunacak, hidrofilik amino asitler bulunacaktır. Hidrofobik olanlar da bunun iç kısmına yerleşecektir. Yani yine iki tarafta da hani burada hidrofobik amino asit veya burada hidrofilik bulunabilir. Hani onun e, bir kesinliği yok. Ama daha çok burada e, hidrofobik amino asitlerin birikmesini tahmin ederiz. Çünkü şuralar hidrofobik ve hidrofobik kısmı bakan e, kısmın hidrofobik olmasını tahmin ederiz. Burası da su olduğu için burada e, hidrofilik amino asitler çok olacaktır. Ancak yine de hani mesela şöyle diyor. Mesela şu kısmı hani daha globular bir şeydir. Şuralarda hidrofilik amino asitler vardır. Buralarda da hidrofilikler vardır. Onun için hani tamamen hidro, tamamen ikisini ayırt etmek pek mümkün değil. Şimdi o yüzden bu amino asitlerin ne olduğuna bakacağız. Yine şu e, çizelgemize dönüyoruz. Buna bakarak buna bakarak diyebiliriz ki P prolinmiş, nonpolar, G nonpolarmış, S S polar şurada geçiyor. H benim bulmam da biraz zor oluyor. Yani ezberlemedim demiştim ya, gerçekten ezberlemeyi bırak bulamıyorum yani. Positively charged histidin. Ben bunu tamamlayayım. Şimdi ben bunun listesini çıkardım ve chart'a bakarak non-polar, non-polar, polar, positively charged, negatively charged. Yani pozitif yüklü, negatif yüklü, non-polar, non-polar. Yani non-polarlar hidrofobik olanlar oluyor. Dolayısıyla bizim hidrofobik olanlarımızı işaretlersek işte şurası non-polar olanlar hidrofobik, diğerleri hep hidrofilik oluyor. Şöyle. Şurada var, şurada var, şurada var. E, şimdi buradan tahmin ederiz ki mesela bakınca şurası çok büyük ihtimalle membranın içinde. E, şu e, hidrofobik olan kısım, transmembran kısmı burası diye tahmin ederiz. Ama bu sadece bir tahmin olur veya prediction olur. Zaten bunu predict eden, tahmin eden algoritmalar var. Prediction algoritmaları. Onun için hani onların da yapacağı e, buna bakmak olur. Ancak ben size burada e, bu soruyu kendim çıkardım ve var olan bir proteinden çıkardım. Ve bu proteinin de dizisini, yani o direkt proteinin dizisini aldım. Aslında e, şurasıydı.
Şuraya kadar, buradan da buraya kadar. Yani tamamen sadece e, predict ettiğimiz kısım gördüğünüz gibi içinde. Ama diğer kısımları e, biraz hepsi nonpolar değil. Sadece core kısmı, çekirdek kısmı e, nonpolar, hidrofobik. Tam olarak nasıl yerleştiğini de ben size şimdi yazayım. Hmm, şöyle. Şimdi bu membranın içinden geçen kısmı olsun. Ee, şöyle yerleşiyordu. İşte membrandan çıkarken şurada E ve V, şu mesela negatif charge. Burada da şu pozitif charge. Yani membrana giren ve çıkan yerde e, birer charged elementleri bulunmuş. Ama bu demek değil ki hani nonpolar şeyler hiç bulunmayacak. Buradan da şöyle tek zincir halinde devam ediyordu. Sonra bu böyle dönüyor. Burada da böyle, bu da buradan dönüyordu. Transmembrane bir kısmı olan bir proteindi. Ee, normal şekli bu. Burada dönmesi de işte şöyle, bunların her birini amino asit gibi düşünürseniz tek amino asit çizgisi halinde geçmiyor protein içinden. Şöyle bir yapı halinde geçiyor. Yani şöyle e, tam bu şekilde <laughs> olmadı da tabii hani dönerek geçiyor. E, buna da ne diyoruz? Tabii ki bu şekle bir alfa helix oluşturarak geçiyordu. Alfa helix'in çekirdek kısmında amino asitlerin hepsinin nonpolar olması normal bir şey, beklenen bir şey. İşte bu şekilde. Yani bizim prediction'ımızda yüzde yüz olmasa da en azından hatasız bir şekilde kapsayan şekilde bulmuş oluyoruz. Globular ve fibrous proteinler. Şimdi globular küre gibi olan, yani hep şöyle çizdiğimiz zaman mesela böyle karman çorman çiziyoruz ya, bu globular'a örnek. E, fibrous'u da örnek. Şöyle şöyle proteinler olabilir mesela iplik gibi. Bu e, bizim enzimlerimizin hepsi globular. Çünkü bunların enzimlerin hepsinde şöyle kabaca çizersek bir aktif bölgesi oluyor. Buraya ligantın bağlandığı. Bir tane hani fosforile bölgesi falan olabiliyor. Bunlar e, böyle çizdiğimizde aslında böyle katlanmış ve e, küre haline gelmiş oluyor. Bu fibrous proteinlerde de extracellular matrix'in proteinlerini sayabiliriz. Mesela aktin, tübülin gibi. Bunlar böyle uzun uzun mesela şöyle birbirine eklenerek giden, e, amino asit zincirlerinden eklenerek giden proteinler olabiliyor.